Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben yazdan buzluğa koymuş olduğum bamyanın yemeğini yapıyorum. Çoktandır video çekmedim. İnternet sıkıntım vardı azıcık. Onunla ilgili geciktim. Şimdi malzemelerimizi söyleyeyim. Bu bamyemiz. Bu da nohudum var bir kase. Soğan, sarımsak, domates doğradım. Biraz da et vardı. Onu da kavurdum. Şimdi üzerine soğanımızı, sarımsağımızı ekleyeceğim. Bunlarla da azıcık solacak. Az da salça ilave ettim. Bundan da soldurayım. Domatesini ekleyeceğim. Domatesini de ilave edeyim. Bunlar da azıcık soğusun. Arkadaşlar, kanalımı izlerken abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Beğeni yapmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi bunun üzerine nohudumuzu da ekleyeyim. Böyle bol nohutlu olsun. Kış tam bir kış yemeği. Şimdi bunun üzerine de bamyelerimizi koyayım. Şimdi bunun buharıyla dağılır. Üzerine de az da bir tuz ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ağzını kapatayım. Pişmeye bırakayım. Bir güzel pişiyor bamyelerimiz. Bamyeler buzu çözülmeden koyduk mu çok güzel pişiyor. Buzu çözüldükten sonra koydum, sertleşme oluyor. Böyle pişti.